Sevgili izleyenler, Van Büyükşehir Belediyesi'nde istihdam edilmek üzere 50 mevsimlik işçinin kurası noter huzurunda çekildi.
Erhan Koltas 53 56 30 38.
Van Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraklerinden olan Belvan Ulaşım Sanayi ve Ticaret Şirketi'ne alınacak olan 50 adet mevsimlik işçi personel için geçtiğimiz günlerde 5 ay 29 gün süreyle istihdam edilmek üzere 50 personel için kura çekimi yapılmıştı.
Dördüncü Asil Salih Yıldız.
Van 1. Noter tarafından canlı yayında ve komisyon huzurunda şeffaflık ilkeleri kapsamında gerçekleştiren kurada ismi çıkanlar tek tek okundu.
Servet Kartal.
Van Büyükşehir Belediyesi Ana Hizmet Binası'nda bulunan ihale salonunda noter huzurunda yapılan kura çekiminde isimler bugün belirlendi. Buna göre 50 adet asil ve 25 adet yedek listesi oluşturuldu.